Keles ilçesi Gelemiç yaylasındayız. Gelemiç Kanyon'dan gelen Kocasu'da rafting yapmak için bir araya geldik arkadaşlarla beraber. Bakalım nasıl geçecek. 2 saat sürecek raftingimiz. Bu aşamada yolda yine çekim yapacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Görüşmek üzere.
Hızlı. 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 Evet, bu işte bak. Bak ucundan yırttık ha.
Bir daha.
Hocam bir daha. Devam, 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 devam.
Sağa devam.
Bırakma, devam.
Sağa devam.
Devam. Sağ biraz yavaş bekle. Sağ yavaş.
Evet.
Çek.
Sağa devam.
Yalnız.
Tamam ben ayarlıyorum buraları.
Sol geri, evet.
Ben buraları ayarlayacağım.
Tuttum zaten. Hadi. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop.
Hadi.
Sol hızlı çek.
Bekle, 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 bekle.
İleride şey var. Düzle biraz. Heh. Tamam, dümen oldu.
Yavaş yavaş. Oradan biraz hızlı yetişir. Bak şuralar değdirmeyelim. Tamam, yavaş yavaş çekelim. Yavaş yavaş böyle bozmadan. Hadi kürekçiler hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çekin. Evet, çok aynı böyle geçelim. Hadi. Çek, bak çek, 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 hızlan, çek, çek, çek.
Durma.
Çek. Daha geri yap. Tamam. Sol geri yap. Tamam. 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 Bak bana bak sol. Bak. Geri yap değil mi? Böyle değil bak. Böyle değil.
Bir sefer.
O zaman komple bu diğer tarafa dönün bak. Yani çok sen biraz bak sen çek.
Az geri yap.
Ayar yap sen yani.
Az geri yap. Heh. Biz iyi yerden girdik ya. Bas gaza.
Hadi, hadi. Suya bakın, suya bakın, suya bakın, suya bakın. İleri çek, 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 hadi çek. Çek. Sağa geri yap hemen. Sağa geri hızlı. Sağa geri hızlı. Sağa geri. Evet, herkes ileri. Herkes ileri. Çek.
Sol geri yap, bak sol geri yap, sol. Evet, tamam.
Böyle iyi.
Yok, yapma, yapma, yapma.
İşte burası karışık.
Arka ikili çeksin, arka ikili çek. Arka ikili çek. Arka ikili çek, ön dört tutsın. Çek, arka ikili, çek. Çek. Aha. Hızlan, hızlan, hızlan.
Aa!
Halil abi yapamıyorsanız gelen. Oğlum yapma lan. Sen bize neden yapıyorsun?
Böyle güzel. Biz biraz çekelim. Sağa dönüyoruz. Tamam, onları da.